Arkadaşlar, Ahmet Miraç gene geri kanalına hoş geldiniz. Bugün Jurassic World oyunu oynuyoruz. Ben siz gelmeden önce birazcık öğrendim oyunu. Kasıldım arkadaşlar. Şöyle dinozorlardan aldım. Nasıl aldın abi diyorsanız ee, şeyden aldım ya. Neyden aldıydım? Savaşlardan kazandıkça dinozorları geliyor arkadaşlar. Ve böyle buralara tıklayarak büyütebiliyoruz da. Arkadaşlar bugün e, bu oyunu oynayacağız. Ben az bir şeycik kasıldım siz yokken. Özür dilerim. Dinozorları savaştırıyor bunlar nedense hayvanlar. Neyse biz buradan şöyle şimdi bizim yeni arkadaşlar geldi böyle. Şöyle bir de en güçlüsünü koyacağım. Bunu da koydum. O zaman savaşa. Oo, çok güzel dinozorlar var. Ama bun, bu muymuş? Al sana. Ne yapıyorsun lan? Vurma vurma vurma. Wow. Oy. Sen benim kanatlı bilmem neme vuramazsın, tamam mı? He. Yapmayacağım bu seferlik sana bir şey, şanslısın ha. Her. Aa, sen nasıl bana vurursun lan? Her. Şimdi sana çok kızdım. Allah'ım. Ham yaparlar seni böyle koçum. Aa, bu bizimkini öldürecek. Dur lan, diğeri gelsin. Oo. Bizimki geberdi arkadaşlar. Oha, bizimki geldi. Şimdi canım benim. Wow. Göz. Isır kart et onu. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar artık daha uzun videolar geliyor. Ve bu videoların devamları için like atıp abone olun. Ve bu oyun hakkında bilgili olan arkadaşlarımız, ya oyunu, bu oyunu oynayan arkadaşlarımız varsa lütfen beni bilgi, bilgiler, bilgilendirsin diyorum. Bu dinozor çıksın şimdi.
Şimdi aynı ıslan noob'lar gibi yapmışlar haritayı. Çok güzel olmuş. Ben çok merak ettim artık. İşte çok güzel olmuş. Ha, bunları taşıyabiliyoruz. Ha? Burada da e, şeyler de yapabiliyoruz arkadaşlar. Jurassic World'ün yollarından çok güzel bir yer yapmışlar aslında. Çok güzel olmuş. Bakın burası da Jurassic World'deki patlayan volkan. İçine girebiliyor mu? Yok. Bir şey olmuyor. Neyse. Ama da güzel yapmışlar yani. Ama bu kadar da para istenmez ki kardeşim. Altın vereyim. Altın da mı istemiyorsun? Ya kardeşim bak burada altmış üç bin altınım var ya. Allah Allah. Aa, şuraya yazıyor. Para mı alacağım ben şimdi bunda? Dur merak ettim. Ee, bu ne? Yok istemiyorum. Allah Allah. Bunları bir de biz böyle büyütebiliyoruz arkadaşlar bunları. Ye. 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 Tamam, sana bu kadar yeter. Bütün hepsini sen yedin. Ayı. Bakın bizim burada iki tane şey var. E bunların farklılıkları ne? Ha, bu daha güçlü galiba. Neyse bunu da şöyle yapalım. Bunları da on yapalım şöyle. O on altıymış bu. Sizi de yükseltelim. Bana bir tane yetiyor, yok canım. Seni de yükseltsek mi?
Bu da ona kadar yükseliyormuş lan. Bu on, on maksimum. Bu da maksimum. Ay tamam lan bağırma, bir şey dedik sanki. Kötü dinozor. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bu oyun hakkında bilgili olanlar lütfen yorumlarda yazsın. Vaa, böyle döndürebiliyormuşuz. E tabii sen orada rahatsın. Ne güzel bedava yemek veriyorlar sana. Kira paran da yok. Ne bakıyorsun lan? Al sana. Aa, vurabiliyoruz buna. Sus lan, lan. Bir daha vururum görürsün. Tamam mı? Bir daha vururum böyle. Yaramazlık yaparsan vururum sana. Bir de bacaktan vuralım. Yok, bacaktan vuramıyoruz. Kuyruk. Aa, kuyruktan vurabiliyor. Buna vuralım böyle. Har har har. Sana şurada bir çakarım. Görürsün ha. Hı. Öyle olur. Durun. Diğerlerini de oynatak. Gel seni de oynatacağım. Gel. Ee, bu bir şey yapmıyor. Arkadaşlar bu hiçbir şey yapmıyor. Siz bir şey yapıyorsunuz mu? Hı. Ne yapıyor la bu? Sana bir koyarım var ya. Yani. Bunlar ne yapıyor ya böyle? Dur, şu da galiba. Ha, bu da yirmiye kadar yükseliyormuş. İyi, onu öğrendik. Neyse. Ama bu arada haritayı çok güzel yapmışlar arkadaşlar ya. Oo, yeni dinozor geldi. Dilophosaurus muydu neydi bu? Play dedim. Şimdi sen bunları yersin. Sen biraz uzakta dur öyle, tamam mı? Hadi yallah. Bunda bir yükseltek arkadaşlar.
Bu da ona kadar yükseliyormuş. Buna da vuralım arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? Lan ne yapıyorsun? Kalk. Tövbe tövbe. Mal mı bu ya? Aa bakın. Yolda yapabiliyoruz. Ben bunu yeni gördüm. Wow! What's